Herkese yeni bir videodan merhabalar. Bildiğiniz gibi Microsoft Store bazen çeşitli sorunlarla karşılaşabiliyor. Kendi kendine bilgisayarda hata verebiliyor veya siz yanlışlıkla kaldırmış olabiliyorsunuz Microsoft Store'u. Bunu aslında hem manuel olarak bilgisayarımızdan kaldırmak hem de tekrardan bilgisayarımıza Microsoft Store'u kurmak mümkün. Bu videoda kolaylıkla sadece tek bir komut ile bunu nasıl yapabileceğimize birlikte bakacağız. Öncelikle yapmamız gereken şey, bakın buraya geliyoruz arama bölümüne ve Power yazıyoruz ve en üstte gördüğünüz gibi Windows PowerShell yazıyor. Bunu yönetici olarak çalıştır veya Run as Administrator seçeneğini tıklayarak çalıştırıyoruz. Çalıştırdıktan sonra benim size açıklamalarda vereceğim kod var. Bakın öncelikle programı bilgisayarımızdan kaldırmak için şu kodu kullanacağız. Bakın şurada Microsoft Store benim bilgisayarımda burada, hatta şöyle çalıştığında göstereyim size. Gördüğünüz gibi açıldı. Şimdi bakın ben bunu buradan kaldıracağım. Öncelikle şu üstteki kodu buradan kopyalıyorum. Buraya geliyorum ve CTRL V tuşu ile yapıştırıp Enter'a basıyorum. Şimdi hemen bakın geliyoruz buraya. Gördüğünüz gibi program kaldırıldı. Peki şimdi bunu nasıl tekrardan yükleyeceğiz? Diyelim ki sizde yok veya yanlışlıkla kaldırdınız. Yüklemek istiyorsunuz. O zaman bakın yeniden yükleme komutu var. Bakın şu komutu şöyle buradan kopyalıyoruz. Tekrardan buraya geliyoruz ve yapıştırıyoruz. CTRL V tuşu ile daha sonra Enter'a basıyoruz. Bir saniye içinde tekrardan yükleniyor. Şimdi tekrardan hemen gelin kontrol edelim. Şöyle aşağı doğru iniyorum. Bakın Microsoft Store tekrardan geri geldi. Tıklıyorum hemen. Daha önceki hesabınız bu arada otomatik olarak tekrardan buraya geliyor, yani kendiliğinden Microsoft hesabı olduğu için. Gördüğünüz gibi tekrardan kurulumu gerçekleştirdik. Ve buradan çıkmak için exit yazabilirsiniz veya direkt çarpıya da basabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadardı. Bu kadar kolay bir şekilde Microsoft Store'u bilgisayarımızdan kaldırabilir veya istediğimiz an tekrardan bilgisayarımıza kurabiliriz. Umarım video işinize yarar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve destek olmak için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.